A B D dolarının üzerinde yazan Latince ifadeye hiç dikkat ettiniz mi? Novus Ordo Seclorum, yani Yeni Dünya Düzeni yazıyor. Peki dolar banknotlarında ilk kez bin dokuz yüz otuz beşte görülen bu sözle daha birkaç ay önce yeni yüzyılın Hitler'inin Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde gösterdiği haritalar arasında bir bağ olduğunu söylesem, ya hedeflenen bu yeni düzenin Musevi ve Hristiyan öğretilerinde yer aldığını göstersem, ya ulus devletimizin neden hedefte olduğu sorusunun yanıtının tam da bu tabloda gizli olduğunu kanıtlasam? Gelin bu videoda neden Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in bu coğrafyadaki son kale olduğunu birlikte anlayalım. Bu haber belki gözünüzden kaçmıştır. Türkiye rafineri borun işlenmesi sırasında ortaya çıkan sıvı atıktan lityum üreten pilot tesisler kurdu. Hani şu geleceğin petrolü denilen lityum. Elektrikli otomobillerden otonom robotlara, hatta uzay araçlarına kadar yeni teknolojilerin ihtiyaç duyduğu enerji depolama ünitelerinin temel maddesi. Evet, Türkiye henüz pilot düzeyde de olsa bor cevherinden lityum üretiyor. Ve unutmayalım, dünya toplam bor rezervinin yüzde yetmiş üçü Türkiye'de. Ürettiği bütün teknolojilerde lityuma ihtiyaç duyan Elon Musk'ın Türkiye ziyaretinde bu konu gündeme geldi mi resmi olarak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Bor ve toryum gibi stratejik madenlerimiz Atatürk'ün kurduğu ulus devletimiz sayesinde hukuken sadece bizim kontrolümüz altında. Ulus devletimizin hedefte olmasının sebeplerinden biri de işte bu. Peki neden? Çünkü bugün dünyayı, özellikle de bizim coğrafyamızı kan gölüne çeviren gerçek son derece basit. Batılı ülkelerin gelişmiş sanayisi var. Doğu'nun ve Orta Doğu'nunsa bu sanayinin ihtiyaç duyduğu doğal kaynakları. Petrol, doğalgaz, madenler, su kaynakları, tarım için elverişli topraklar. Bütün çatışmaların ardındaki sır işte bu kaynaklara tek başına hükmetme arzusu. Ve işte A B D parasının üzerinde yazan yeni dünya düzeni ifadesi tam da bu hedefi simgeliyor. Küreselci emperyalizm, dünya kaynaklarını tek başına kullanabileceği bir tek dünya devleti istiyor. Üstelik Tevrat'ta İsrailoğullarının dünyayı yönetme vaadi ve İncil'de Mesih'in bin yıllık krallığı hayali gibi dini motivasyonları da var. Yani parayla olmazsa dinle, dinle olmazsa etki ajanlarıyla, o da olmazsa doğrudan silahla. Yöntemler değişiyor ama hedef değişmiyor. Hedef dünya kaynakları üzerinde tam egemenlik kurmak. Peki bu tek dünya düzeni hedefini en açık biçimde ilk nerede gördük?
bin dokuz yüz yetmiş iki Ekim ayında kendilerini insanlığın geleceğini düşünen dünya vatandaşları olarak tanıtan Roma Kulübü sahneye çıktı. Ama üyelerine bakınca manzara çok farklıydı. Hollanda Prensesi, İspanya Kralı, Rusya Devlet Başkanı gibi dünya liderleri, çok uluslu dev şirketlerin sahipleri ve büyük tarikatların liderleri. Hepsi aynı masadaydı. Roma Kulübü yayınladığı raporunda şunu söyledi. Dünya nüfusu hızla artıyor. Doğal kaynaklar tükeniyor. Ulus devletler bu sorunu çözemiyor. Kaynakları tek bir dünya hükümeti yönetmeli. Bu rapor, küreselci emperyalizmin niyetini ilk kez açıkça yazıya döktüğü ve dünyaya deklara ettiği belgeydi. Yani tek hedef vardı, ulus devletleri işlevsiz hale getirip dünya kaynaklarını tek merkezden yönetmek. Roma Kulübü raporunun hemen ardından bu kez sahneye A B D Dışişleri Bakanı Henry Kissinger çıktı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yayınlanan raporda aynı vurgu vardı. Nüfus artışı ve tüketim hızına ulus devletler çare olamaz. Doğal kaynaklar bu hızla tükenir, çözüm dünya kaynaklarının uluslararası kontrolüdür. Yani Roma Kulübü'nün raporundaki tezler artık A B D'nin resmi dış politika metinlerine dönüşmüştü. Üç yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide Global iki bin raporu yayımlandı. Bu rapor da A B D yönetimi tarafından benimsendi ve bir yol haritası olarak kabul edildi. Mesaj yine aynıydı. Dünya nüfusu hızla artıyor, doğal kaynaklar tükeniyor, ulus devletler bu sorunu çözemez. Çözüm tek merkezden yönetilen bir dünya düzenidir. Artık mesele sadece bir fikir değil, A B D politikası haline gelmişti. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda A B D raporlarında somutlaşan bu fikirler bin dokuz yüz seksen ikide bu kez İsrail kaynaklı bir belgede karşımıza çıktı. Orta Doğu için Siyonist Plan başlıklı bu rapor Dünya Siyonist Örgütü'nce yayımlandı. Planda açıkça şunlar yazıyordu. Orta Doğu ülkeleri etnik ve mezhepsel çizgilerle parçalanmalı. Türkiye'de bu parçalanma senaryosunun dışında değildi. Güneydoğu'da sözde bir Kürt devleti hedefleniyordu. Yani A B D'nin stratejik raporlarında dile getirilen ulus devletlerin çözülmesi fikri bu kez İsrail'in güvenlik doktrinine dönüşmüştü. bin dokuz yüz seksenlerde teorik planlar olarak ortaya çıkan bu fikir iki binlere gelindiğinde A B D tarafından sahada uygulamaya sokuldu.
Büyük Ortadoğu Projesi A B D Başkanı George W. Bush tarafından açıklandı. Amaç neydi? Orta Doğu'daki ulus devletlerin sınırlarını fiilen değiştirmek. Demokrasi ve özgürlük söylemiyle paketlenen bu proje aslında küresel enerji ve maden kaynaklarının kontrolü için tasarlanmıştı. Emperyalist ülkelerin masalarındaki haritalar incelendiğinde Türkiye'nin doğusunun parçalanarak bir sözde Kürt devletine bırakıldığı da açıkça görülüyordu. A B D ve İsrail ortak çalışmalarla iki bin on dokuzdan itibaren Levant Ekonomik Entegrasyonu adı verilen projeleri gündeme getirdi. Bu projenin, daha doğrusu projeler bütününün arkasındaki temel fikir, Orta Doğu'daki doğal kaynakları ve ticaret yollarını İsrail merkezli bir entegrasyonla batıya bağlamaktı. Sınırlar parçalanacak, etnik ve mezhepsel farklılıklar ön plana çıkarılacak. Amaç, ulus devletleri küçültmek, ekonomilerini kırılgan hale getirmek. Ardından İsrail kontrolünde Avrupa'ya uzanan enerji ticaret koridorları kurulacaktı. Yani Orta Doğu için Siyonist planla Büyük Ortadoğu Projesi'nin ekonomik ayağı böylece tamamlanmış oldu. Ve nihayet bu uzun vadeli planların günümüzdeki yansımasını birkaç ay önce Birleşmiş Milletler kürsüsünde bizzat yüzyılımızın Hitler'i sergiledi. Gösterdiği haritalarda İran, Irak ve Suriye gibi ülkeleri dünyanın laneti olarak tanımladı. Buna karşılık İsrail üzerinden Avrupa'ya bağlanacak enerji ve ticaret koridorlarını ise dünya için lütuf diye ilan etti. Aslında bu harita bin dokuz yüz kırklardan beri adım adım geliştirilen tek dünya devleti stratejisinin bugünkü görsel özeti gibiydi. Doğu'nun doğal kaynaklarının tek merkezden kontrol edilmesi hedefi en açık biçimiyle Netanyahu'nun ağzından dile getirilmişti. İşte tüm bu tablo bize şunu gösteriyor. Doların üzerindeki yeni dünya düzeni sloganı artık sadece bir yazı değil. RAND Corporation raporlarıyla stratejiye, Netanyahu'nun elindeki haritayla sahaya yansımış durumda. Ama unuttukları bir şey var. Bu topraklarda Türk milleti yüz yıl önce benzer oyunlara karşı ayağa kalktı. Atatürk'ün önderliğinde kurduğu cumhuriyetle emperyalizmin zincirlerini kırdı. Bugün de hedefte olmamızın nedeni bu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bu coğrafyada küresel projelere dur diyebilen tek ulus devlettir.
Eğer böyle kalamasaydık, bölünüp parçalanmış, kolay yönetilebilir bir ülkeye dönüşmüş olsaydık, emin olun egemen güçler bugün Türkiye'ye gelip atanın huzurunda saygı duruşunda bulunmazdı. Onun yerine ihtiyaç duydukları doğal zenginliklerimizi tıpkı Irak'ta, Suriye'de, bugünlerde Ukrayna'da olduğu gibi tek bir tuşla kendilerine bağlarlardı. İşte bu yüzden ulus devletimize sahip çıkmalıyız. Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve aziz şehitlerimize sözümüz var. Türkiye'yi ilelebet payidar kılmalıyız.